Sen kimsin Smokin? Smokin. Gel anneciğim gel. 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 Gel beraber yürüyelim. Sen ben sen benimle aynı senkron yürümeyi çok seviyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Bak evdinden. Hadi gel. Gel. Limon nerede? Limon nerede oğlum? Limon nerede? Limon. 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 Limon neredesin? Limon.
Limon. Ha geliyor. O çekmece orada duruyor mu?
Limon.
Ha?
Gel kızım.
Çocuğa düzelttirmiş.
Aşkım, aşkım. Oy kızım gel. Hoş geldin. Hoş geldin bebişkom. Ne yapıyorsun? Ay. Ne yapıyormuş benim aşlarım ya? Kızım, limoncuğum. Hani bebek nerede kızım? Hani bebek nerede? Bebek yok kızım. Nerede bebek nerede? Bayılıyorlar böyle oynamaya bayılıyorlar. Limon. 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 Hadi gel mama ver. Mama verim gel. Hadi gel veriyorum.
Bu kedinin gözlerinin farı yanıyor. Uzunları yakmış. Ha? Smoki'nin de gözlerinin farları yanıyor.
Smoky şu an onu kovmaya gitti. Bir şey olsa kavga edecekler. Allah'tan o da gitti.
Balım da buradan destek vermeye çalışıyor.
O zaten balımın peşinde deminden beri. Smoky kızıyor ona şu an.
Mevzuya bak. Büyük mevzu. Ağalar kapışacak. Senin mekan benim mekan. Kimin mekanı?
Limon çok acıkmış baksana ya.
Hadi bakalım.
Hala yiyor. Prensesi çöp kamyonunu orada bulduk ve çok ileride. Ne iş var burada bilmiyorum. Çok saçma bir yerde şu anda. Prenses, ne işin vardı orada?
Gel.
Ay yıldızlar çok güzel. Evet. Peşlerine bir tane daha başka takmış.
Prenses. Pıs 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 pıs. Kuzum nasılsın? Ah. Pıs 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 pıs.
Prenses hiç mutlu değil.
Prenses. Kız. Nasılsın? Kızım çok mutsuzsun ya. Bak bakayım bana.
Hamileyken bile böyle değildi yani, daha mutluydu.
Canım. E hasta artık. Belli yani. Neyse baktıracağız.
Herkese selamlar. Ben Nesrin. İlk defa YouTube kanalında artık bundan sonra sizlerle olmayı planladım ve bugün e, hadi bismillah gir dedim ve hemen e, paylaşımlarıma başlamak istiyorum. Günlük dışarıda çok fazla canlarla biz e, olaylar yaşıyoruz, beslemeler yapıyoruz. İşte bunlarla ilgili neler yaşıyoruz, nasıl bir yol izliyoruz, bunları sizlerle paylaşmak istedim ben de. Normalde Instagram sayfamız var ancak orada uzun paylaşımlar yapamıyorum. E, hem de burada bizlere abone olarak destek olacağınızı düşündüğüm için burada e, yaşadığımız günlük beslemelerde, tedavilerde, e, bize fayda sağlayan, e, hayatımızı kolaylaştıran evcil hayvanlarla ilgili çalışmalarda neler yapıyoruz? Hep birlikte, özellikle kedi kısmında ben özellikle sadece kedilerle ilgili çok daha fazla şeyler yaşıyorum. Bizleri abone olup takip ederseniz çok seviniriz. Özellikle eşimle birlikte biz burada paylaşımlar yapmayı planlıyoruz. Genelde zaten her şeyimizi çekiyoruz. Bunları da size e, aktarmaktan e, çok büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden e, yanımda olduğunuz için. Hepinizi öpüyorum.